Evet arkadaşlar, burada güzel bir keskin nişancıyla birkaç tane adam vardım. Onları izliyorsun. İzle. Burada sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor. Bunu da ilk baş benim bayağı canım yemişti. Dedim ben bunu alırım. Da hop aldık. Burada salan teki tekrar sıkıyor. Onun büyük ihtimalle arkadaşıydı diye tahmin ediyorum. Üçüncüyü alıyorum ben de onu. P U B G böyle önemli anları falan şey yapıyor. Ben de bunları kaydediyorum siz de izleyin diye. Bakın bu zaten bot belli, sıkışından belli. Bunu da üçüncüye, hatta ikinciye alıyorum. Üçüncüye de tamamen. Bu oyunda üçüncü oldum arkadaşlar. Çünkü tek kalmıştım. O yüzden. İyi günler.